I got a bottle of Patron and some lights off. Two red devil looking eyeballs. And I finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a Tech 9. <laughs> It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round.
Ekran açmış şöyle bir çok güzel büyük bir ekran var. Ekranın içerisinde kilometre göstergesi. Burada şu anda ne yazıyor? Kabul etti. Navigasyon var. Ekran baya baya başarılı. Benim gölgem ciddi bir gölge çıkıyor ama şöyle kötü çekiyorum. Bu model gerçekten çok başarılı, çok güzel. Burada bayağı bildiğimiz tablet var. Burada kaskta ne diyor?
Aa, ekran çok iyiymiş.
PS. Ekran baya baya iyi. Burada bir parlaklık ayarı var. Sürüş modu, EPS ayarı. Burada maksimum oto ayarı da var. Kendi ayarlıyor muhtemelen. Evet. Bu telefona bağlanıyor. Wi-Fi üzerinden tam bağlantı kuruyor. Güncelleme falan orada alıyorduk. Ama şöyle tuş kombinasyonu biraz alışmak lazım.
El freni aynı.
Buraya sinyalleri koymuşlar. Navigasyon var. Navigasyon bayağı iyi bak. Yani burada navigasyonu koymak bence burada bir kulak, interfon bağlarsan burada sesli komut şeyi var bak.
Çok iyi lan. Hmm.
Sesli komut güzel bir özellik.
Şuralarında hissiyatı iyi ama sanki
Oraya geçeriz kanka. Şöyle bakalım. Ekran bu arada bu ekranı bayağı bir dolu dolu kurcalayıp incelemek lazım. Hani şu anda ben de burada daha anahtarı yeni, yeni aldım. O yüzden çok fazla bir şey söylemiyorum ama bence şu anda bu ekran bayağı zirve noktada. Elektronik gaz var. Elektronik gaz var. Bayağı seri, güzel.
Burada LG kısmı var. Kademeler ayarlanıyor. Burada LG kısmı bayağı iyi. Bence çok güzel bir şey LG kısmı. Koltuk kısmımız var mı? Bakın o koltuk kısmı da var. Ama bunun dışında koltuğu nereden görüyorum? Bakıyorum. Buradan koltuğu, yani bunu muhtemelen biraz kurcalamak lazım. Yani bunu detaylı incelemeden burada anlatmak doğru değil ama ben genel olarak gözlemlediğim 1-2 dakikalık şeyleri anlatıyorum. Bence çok fonksiyonel, çok başarılı, çok şey katmış. Baya baya bir şeyler var yani dolu dolu. Bir şey yapalım, etrafını inceleyelim, malzeme kalitesine bakalım. Biraz bak aga, koltuk ısıtma ve LG ısıtma, Apple CarPlay'in gelmesi, Android ekran daha doğrusu, bir Android ekran var.
İyi. <laughs>
Hani biraz kurcalamak lazım. Ekranın içinde çok fazla şey var. Ekranı kurcalamak lazım. Ama şu demiri ben olsam sökerim. Şu demiri biraz bence güzel durmuyor. O demir olmasa çok daha güzel durur. Bayağı iyi. Şöyle. Hava kanallı diskler mevcut. Gene arkada gazlama amortisör var. Bunun malzeme kalitesi çok çok hoşuma gitti. Şurada bir bagaj mevcut. Torpido gözü.
Ya bir şey değil mi? Önceden geldiğimizde yüzeysel baktığımız için bu kadar zaman kaybı olmuyordu. Şimdi bir şeye bir tane kilitlendim mi var, buraya 3-5 kişi gelmen lazım.
Evet. Şurada bir bagaj var. Bu bayağı ekstra kalite. Şurada alüminyum kapaklar falan var. Bayağı güzel mekanizmalar. Stoplar çok güzel. Şasi kutu profili öne doğru ortada bir genişleyerek sonrasında tekrar daralarak gidiyor. Ben çok beğendim. Bunu inceleme şansım olsun isterdim. Bence çok güzel.
Ben de bunu alayım diyorum. Ne diyorsun kendine?
Kanka çok güzel. Ben çok beğendim.
Kaç kilo dayı? Ay 10 numara.
Ne diyorsun?
Ben bunu alacağım.
Sana bunu alalım, evet.
Ben bunu alacağım. GTA Vice City'dekine benziyor.
<laughs> Kanka bu çok güzel. Bunu çok beğendim. Açıkçası Odes mi? Overland 1000 mi? Hani CF Moto kıyaslarsak hani ikisini gerçekten doya doya incelemek isterdim.
Evet, bir de kullanmak da lazım.
Ama bu daha fonksiyonel bak net, bunun daha çok özellikleri olduğunu söylerim. Yani Odes biraz daha basic yapılmış bazı şeyler ama kaliteli.
Kaynaklarını çok sevmedim ben yani.
Kaliteli. Odes çok kaliteli. Ama CF'nin bu modelini gerçekten incelemek isterdim. Yani alıp bir araziye test etmek. Burada böyle bir kapı açılırken buradan yağ dolum yeri olabilir. Şu kapağın olduğu yer, kapak açılıyor muhtemelen. Motor bloğunun olduğu yer. Yakıt deposunun yeri var. Koltuk ısıtma.
Bir de şu materyal biraz tutunma yerleri biraz zayıf gibi. Bu ön taraflar açılıyor mu? Şurada bir kilit mekanizması var gibi. Yok, bağlama yerleri koymuşlar. Bunlar güzel düşünce. Buradan böyle iplerle bağlamak için falan güzel şeyler mevcut. Neyse, gruba alırsak bunu bir inceleme videosunu çekeriz.
Bloody fast, made us car. Told to the killer, say watch the clock. Big bodies in the trunk, put the run my rap. Six lines of the flow got me so high.